Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FNAF oynuyoruz. FNAF'ın ikinci oyununu bugün bitirmeye çalışacağız yani sizlerle. Ben birazcık oynadım. Burada bayağı oyun da var. İsterseniz bunları da deneyebiliriz. Hatta gerçek süreliği de yapabiliriz. Size kalmış. Ha bu arada neden Roblox'ta oynadığımızı söyleyeyim. Çünkü arkadaşlar paramız yetmiyor. Yani bir ufak like'lar atarsanız, bir abone olursanız unutmadan sevinirim. Birinci geceden başlayalım. Evet. Oyunun aynısı denilebilir mi? Denilebilir. Hatta internetten de buldum ama onlar piksel oyunu oldukları için pek hoşuma gitmedi. Evet. <clears throat> Şimdi burası böyle. Maskemiz var. Her şey olması gerektiği gibi ve aynı arkadaşlar. Hiçbir değişiklik yok. Burada minik bir değişikliğimiz var. Böyle burada yazıyor hepsi. Yani daha sonra bunları da alabiliriz. Ben birazcık oynadım arkadaşımla. Gece bekçisi şu an. Polis mini falan alabiliriz. İleriki FNAF şeylerinde. Şu an bayağı müzik var. Nereden geliyor? Şu taraflardan bir yerden geliyor. Telefon çalıyor. Mangle burada. Burada da Puppet var. Burada da ahlaksız animatroniklerimiz var. Şöyle hafiften bir geçelim ben bu oyuna gelince çünkü geriliyorum. Şurada minnoşlarımız var arkadaşlar. Minnoş bir. Buna üzülüyorum ben bu arada. Bunun tamir edilmiş hali de çok çirkin. Acayip çirkin. Kollarını koparmışlar. Ayağı gitmiş. Oturalım. Gerçekçiymiş gibi oynayacağız. Merhaba merhaba merhaba. Ben bunu geçmek istiyorum. Şimdi kameralarımıza bakalım. Bu zaten burada duruyor. Ben nasıl buraya flash tutuyorum? Nasıl tutacağım? F ile. Evet, F ile tutuyorum. Bu arada. Bunlar ne? Neyse. Evet. Oyun bundan ibaret. Saat geçtikçe animatronikler geliyor. Ben bunu 5. geceye kadar geldim. 5. gece oynamadım. Değil. Allah Allah. Neredeydi onlar? Buradaydı değil mi? Herhangi bir hareket yok gibi gözüküyor. Ya Foxy göremediğimizden dolayı olabilir. Foxy. Dur şu an elim ısınması lazım. Isınamadım. İnşallah kayıt güzeldir.
Bu arada bunu şey olmadan söyleyeyim. Minecraft videolarına biraz ara verdim. Neden? Sormakta çok haklısınız. Çünkü yapacak bir şey aklıma gelmiyor. Elmas itemlarda tıkandım ve demir farmı hiçbir türlü çalışmıyor. Ve videonun yarısını editleyip yarısını editlemediğim için nerede kaldığımı da bilmiyorum. Ha. Başladılar. Artık o Puppets filan acayip yavaş. Dördüncü gecesine göre. Tamam. Ben bu oyunu böyle oynuyorum. Ben sağ sol kontrol ediyorum. Beni en gelen FNAF 1 ile FNAF 4 bu arada. Onu da söyleyelim. Foxy gelecek büyük ihtimal. Genellikle birinci gecede sadece Foxy gelir. Onunla işim olur benim. İlkten böyle gelir böyle şuraya bir. Gözüne bir ışık tutarım böyle. Burada daha çok animasyonlar var. Oh. Be. Of, elim ayağım bir garip oldu be. Zaten ben geldik bu oyunda bir şey yok. Bonnie falan burada görmedim hiç. Toy Bonnie. Ama o soldan gelmiyor ki. Önden de gelmiyor. Sadece sağdan geliyor. Şu an sadece buraya odaklandığım için. Gerçek oyunla aslında birebir aynı diyebiliriz. Daha aynı. Gerçek oyunda da aynı taktikleri yapsanız yine işe yarar. Tek bilmediğim sanırım Mangle'ın mantığı olabilir. Mangle'ı biliyorum aslında. Yani şuraya gelip şey ses çıkarınca maske takıyorsun. Hi, ben Freddy. İşte Freddy Fazbear.
Öl, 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 öl.
O cholera! Czy to Freddy Fazbear?
Bu kadar kolay olamaz bu arada. İlla biriniz gelsin.
Czy to
Ben de şey gözükmüyor, ona sinir oldum. Şarj. O yüzden böyle patır patır bakıyorum yanlara. Ama normalde yani şarjı sınırsız falan değil, bitiyor. Hatta ışıklar kesilmiş.
Czy to Freddy
Bitti sandım. O ne?
Czy to Freddy Fazbear?
Tamam. Bu kadar yani bu oyun. Bir şey geliyor. Freddy. Freddy.
Czy to Freddy Fazbear?
Bunun sanırım yaklaşması mı lazım? Git. 10, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Czy to Freddy Fazbear?
Yok, gitmiyor.
Czy to Freddy Fazbear?
Ne yapıyorsun ya?
Czy to Freddy Fazbear?
İyi misin canım arkadaşım? Altı olur musun? Freddy git. Hangi evresinde olduğunu da bilmiyorum ki.
Czy to Freddy Fazbear? O cholera!
Freddy'den jumpscare de yemedim ben hiç. Git lan git, saat 5. Oh. Gece 1. <clears throat> Bitti. İlkten başladık. Benim sanırım en alışamadığım gece veya en zorlandığım gece, en başlayamadığım gece her neyse üçüncü gecelerdir. Üçüncü geceler. FNAF'ın üçüncü geceleri. Ve en tatlı olanlardandır. Yani dördüncü gece yok artık diyorsun. Ama üçüncü gece tam ortasında böyle. Hepsinin daha ortasında. Oh. Burada içim daraldı ya. Bunu oynuyorum ya. Bir like gerçekten çok görmeyin. Bütün izleyenler like atarsa ne olur veya abone olursa. Ha bu arada abone olmayı unutmayın. Vallahi uğraşıyoruz şurada. Saat bilmem kaç. <laughs> Bilmem kaç dediğim de 8 mi ne? Gerçekten. <clears throat> Olsun değer.
Bak ne kadar hızlı kontrol ediyorum, görüyor musunuz? Tıklayabilsem bir de. Şu an mikro bir kasma var kayıttan dolayı, o yüzden tıklayamıyorum. Ben çok bakıyorum. Aa, ilk defa bataryam gözüküyor. Hala bitmemiş. Tüt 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 tüt. Birinci saatten gitseydi bataryam. Görmekte zorlanıyorum önüme. Çok zor geliyor şu an. Bu editinde de büyük ihtimal 2 saat uğraşacağım için. Gıcık. Lütfen ya. Bunlara ben şarkı söyleyeyim. Rampage. Aha, Fox. Tamam, sen gelmeye başladın. Tamam, artık. Başladı. Tamam, Mangle daha önümde değil. Daha burada. Önümde bir hareket var. Sıkıntı değil, tıkla artık şuraya. Hay mı? O balon boy mu? Soldaki balon boysa gözükmüyor çünkü. Sana bir maske takalım, sen bir git. Değil mi? O zaman kendiliğinden gitmeyi seçeceksin. Evet, sen. Seni gördüm. Ben sessizlikten korkarım daha çok. Ne hayır. Haydi oğlum, nerede bu? Hoppala. Hay yok, hay yok. Geldi. Git. Sırayla giriyorlar bence.
Hoş geldiniz, buyurun. Buyur baba, gel Adana kebap ye. Buyur ablacığım, hoş
Abi bu ne?
Herhangi bir sıralamanız varsa lütfen söyleyin yani. Of. Git. Git. Chica. Freddy yaklaşmış. Chica. Chica çık oradan. Gelmeyin bak. Ben böyle oldukça delleniyorum. Mangle. Gitti. Neredesiniz? Bitebilir misin? Bit lütfen. Bu arada Withered'ların önüne geliyor ya, bir anda kamera indiriyorlar. Orada bekleme süresi bunda birazcık daha fazla yani oradan. Ne yaptı lan o? Geçen bir tane meme mi ne görmüştüm. Şeydi. Koşan iskelet. Mangle bu arada dalga geçiyorsan hiç komik değil. Bit artık lütfen bit. Ben bittim. Bit artık. Hay yok. Bir tane pilimi alabilirsin. Çocuk adam. Oh. Gerçekten bıkıyorum. Bıktım bu çocuk. Baksana şu tipe. Bakın şu tipe bakar mısın? Hı, balans. Şarjım gözüktüğünde oturuyorum. Of. Evet, en tatlı gece. En zor gecelerden birisi ama ne bileyim bazı zorluk ve zevk veriyor. Burada artık Withered Bonnie'ler falan da geliyor diye biliyorum. Çünkü bana gelmişti ve niye gelmesin? <clears throat> Yani niye gelmesin arkadaşlar? Aman yarabbi, birisi geliyor. Ara sıra yanları kontrol edin. İlk de zaten kimsenin gelmeyeceğini biliyorum ama içimde öyle bir şey geçiyor. Tamam. Git artık. Tamam. Of. Çok fena baskı var. Tamam. Sen de geldin. Çok iyisin. Sen bu önüme gelip izleyip bazen gidiyorsun. Sen uysal bir adamsın. Veya uysal değil de iyi bir adam. İlk öncelikle sakin oluyoruz. Bu arada bunlar sağ vente gelip de soldan da çıkıyor. Bu birazcık daha gerçekçi bir oyun olduğu için sağ vente sol vente fark etmez girebiliyorlar. Toy Bonnie hariç diye biliyorum. Çünkü ben Wither Chica'nın sağdan geldiğini hiç görmedim mesela. O ne oğlum, birisi daha geliyor. O da sola gitti. Gelme. Toy Bonnie'nin arkasında bir şey mi saklanıyor yoksa Atari şeysi mi? Bak işte ya, ben Toy Bonnie'yi çok seviyorum. <clears throat> Adam bakıyor, beni izliyor, gidiyor. Hem bunların bir repliği falan vardı. Şey olarak biliyorum. Foxy böyle ben hızlıyım diyor. Hepinizden hızlıyım. O Bonnie şey diyor. But I am stronger mı ne? Böyle bir şey diyor yani, ben daha güçlüyüm. Ah! Git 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 git, jumpscare yemek istemiyorum. Bak buradan bir şey esneme payı verilmiş bu oyunda, fazla olduğunu düşünerek sanırım. Çünkü direktman geldiği gibi şey yapmak çok zordu, acayip. Bana yani zor geliyordu. Git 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 git. Git artık. Of. Hayır. Yemedim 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 yedim. Yemedim.
Sakin oluyoruz. Arkadaşlar bakın sakin. Bakın yavaş yavaş. Yavaş yavaş yapabiliriz. Wither çıka git. Tamam, Wither'lar geliyor dedim ama sadece sizlere oynayamam yani. Diğerlerinin hakkını yeriz. Ya diğerlerinin hakkını yiyelim lan. Onlar bence daha zor. En azından bu oyunluk. Bu da önüme gelince maskeyi takıyoruz değil mi? Ah. Hayır. Yemedim. Freddy git. Bak hatta seni şarkını sana söyleyebilirim. Sende mikrofon ama. Hayır, Bonnie geliyor, Bonnie geliyor, Bonnie geliyor. Gelme, gelme, gelme. Çıktı Freddy Fazbear. Çıktı Freddy Fazbear. O holera çıktı Freddy Fazbear. Er, er, er. Çıktı Freddy Fazbear. Çıktı Freddy Fazbear. Dokun artık. Freddy Fazbear. Er, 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 er. Er, er, er. Çıktı Freddy Fazbear. Çıktı Freddy Fazbear. O holera çıktı Freddy Fazbear. Ör ör ör. Çıktı Freddy Fazbear. Abi şu oyunu makinalı tüfek gibi oynuyorum. Gelme. Saat 5 ol. Balon boy gelmeyecek biliyorum. O yüzden mutluyum. İlk defa jumpscare yiyecek miyim? Gitti vallahi gitti. Oğlum ne yaptı lan az önce o? Gitti mi? E bu burada niye hala şey müziği çalmıyor? Ne müziği? Freddy masaya çıkmaya çalıştı. Bu arada karakterler fazla hareket ederlerse. Evet, vente girdi, ventten gelecek. Fazla hareket ederlerse ne olur? Evet.
Ah. Of. Yemeyelim, yemeyelim, yemeyelim. Foxy. Yemeyelim, 5 ol. Kapat. Sağa bak. Yemeyeceğiz, yemeyeceğiz, yemeyeceğiz. 5 ol. Son bir pil. Birisi havalandırmada. Of. Tamamdır. <clears throat> Bu da bitti. Pop'tu son kez çevirelim. Sonraki video için. Evet. Bu lanet pizzacıdan şimdilik ayrılıyorum. O zaman görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.